Sonra. Çivili Canavar. Tarih 23 Temmuz 1994. Yer Denizli.
Denizli'nin Çambaşı köyünde dehşet dolu günler yaşanıyor. İnşaat çivileriyle 5 kişiyi öldüren akıl hastası Süleyman Aktaş'ın bu derece hastayken insanların arasında elini kolunu sallayarak nasıl dolaştığını düşünmek insanın kanını donduruyor.
Denizli'yi dehşete boğan cinayetler zincirinin ilk halkası geçtiğimiz ay atıldı. Çambaşı köyünde oturan İsmail ve Ayşe Güneş çifti evlerinde ölü bulundu. Fail belirsizdi. 23 Temmuz gecesi köyde esrarengiz cinayetler devam etti. Ramazan ve Rukiye Kocatepe çiftiyle Yıldırım Kılıç evlerinde alınlarına ve sol gözlerine inşaat çivisi çakılmış halde bulundu. Büyük şans eseri Yıldırım Kılıç yaşıyordu. Ağır yaralı olan genç adam hemen hastaneye kaldırıldı. Yıldırım Kılıç'ın başından ve sol gözünden 12 santimlik 3 adet inşaat çivisi çıkartıldı. Ölümle bir hafta boyunca savaşan Yıldırım Kılıç sonunda ölüme yenildi. Soruşturmayı sürdüren jandarma köydeki herkesi sorguya çekti ve Süleyman Aktaş görevimi yaptım diye anlattığı cinayetleri itiraf etti. İşin daha da korkuncu 9 yıl önce Süleyman Aktaş adres sorduğu bir polis memurunu da kendine ters cevap verdiği için öldürmüştü. Aktaş Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde tedavi görmüş, daha sonra da köye dönmüştü.
Şimdi duyacaklarınıza inanamayacaksınız. Bu korkunç cinayetin zanlısı itiraflarıyla sizleri dehşete düşürecek.
Televizyona baktım. Sayın Başbakan, Sayın Murat Karayalçın, böyle orada bakanlar var falan. Oradan bana sinyal geldi. Tamam bugün olacak bu dedim ben. 9'u buldum. Tamam evet. 9'u buldum. Bugün olacak bu iş dedim. Beklemeye başladım Bodrum'da.
Daha sonra cinayetlerin işleneceği saati bekleyen Süleyman Aktaş saat tam 3'te 12 santimlik inşaat çivilerini cebine koyup evden çıktı. İlk olarak değirmenci ve karısını öldürmek istiyordu.
Ama diyorsun bir başkasını öldürecek 5-6 kişi.
Ama planı istediği gibi gelişmedi.
Onlar kimdi?
Onlar değirmenci.
Değirmenci.
Değirmenci var. Ya o da Hasan Aydın.
Adı ne onun? Hasan Aydın.
Evet. Hasan Aydın karısı.
Karısı ve bir de çocuğu var.
Bir de çocuk var. O iki yani bana şimdi iki
İlk defa o nasıl köpek avladı, ilk defa oraya mı gittin?
kapıyı evet.
Gittin kapıya vurdun.
Kapıyı vurmadım. Kapıyı şöyle baktım. Çıktı da bağlı iple. O zaman içeriden köpek sesi geldi.
Evet. Evet.
Şöyle hafif bir köpek sesi geldi. Tabii onu bıraktım ben. Tehlike var orada.
Süleyman Aktaş kendine yeni kurbanlar bulmak için yola koyuldu. Yıldırım Kılıç'ın evine girdi.
Ondan sonra ben vardım tabii böyle, böyle çıplak. Hiçbir şey yok.
Evet.
Sadece don var.
Don var üstünde, evet.
Don var. Şöyle kalktı oturdu. Hemen darbeyi vurdum ben.
Kim? Evet. Kimin üstünde?
Yıldırım.
Yıldırım Hasan.
Yıldırım. Hemen darbeyi vurdum.
Yıldırım'ın üstünde ne var?
Süleyman Aktaş'a Yıldırım Kılıç'ı öldüremediği söylenince ilginç bir tepki verdi.
Ya onu işte oradan kendimden kuşkulanmaya başladım. Demek ki çok becerikli biri değilim yani.
Zanlı daha sonra arka kapıyı kullanarak Kocatepe'lerin evine girdi.
Kaç kere vurdun ilk defa?
İlk defa adama vurdum. Ne oldu normal? Bu canlıdır belki dedim. Onun işini bitirdim.
Daha sonra evine gidip tüm kıyafetlerini yakan Süleyman Aktaş duş aldı ve hiçbir şey olmamış gibi yaşamını sürdürdü. Süleyman Aktaş işlediği cinayetlerde sayıların önemli olduğunu söyledi.
3 benim için çok önemli bir zaman. Gece.
Gece 3 benim için çok önemli. Şimdi esas önemli olan çekiç darbelerini güzel vurmak lazım.
Evet.
Ya o iş o kolaylaşması lazım. Çivi zorsa kolay ortamda çivi çakamazsınız.
Evet.
Sayın Kenan Evren Bey, iki kişi öldüreceksin diyorlar bana. Ben anlıyorum durumu ama neden öldüreceğim? Bunu anlamıyorum ben. Anlıyorum durumu da. Neden iki kişi öldüreceğim? Niye masum insanlar ölüyor filan? Yani ben olayın içeriğini bilemediğim için gittim Antalya'ya ben. İki kişi öldüreceğim. Silah yok. Çiviyle öldürmeyi geliştirdim yani ben. 9'dan sonra 9'da iş bitiyor.
Bitiyor. Başka öldürmeyecektin yani.
İş bitiyor. Şimdi ben Ankara şöyle bir televizyona baksam hemen havayı bilirim yani. İş bitti şimdi.
Tamam yani. Şu an
Başarıyla görev tamamlandı.
Süleyman Aktaş'ın basınla konuşması da inanılmazdı.
İki grup görev verilmiştir. Görev başarıyla yapılmıştır. Görevin niteliği ve içeriği yukarıdan gelmiştir. Yukarıda gerekli talimat verilmiştir. Size detaylı açıklama vermek sakıncalıdır. Yorum yoktur bu konuda. Teşekkür ederim.
Akli dengesinin yerinde olmadığı açık olan Süleyman Aktaş yeni görevlere hazırdı.
Görev verilirse her zaman ülkemiz için görev alırız.
Ayşe ve İsmail Güneş'in açılan mezarları çiviyle öldürüldüklerini belirledi. Zanlı Manisa Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Hastanesi'nde gözetim altında.
Çambaşı köyünün halkı panik içinde. Halk 5 kişiyi hunharca öldüren Süleyman Aktaş'ın tekrar serbest kalmasından korkuyor.